Gesi bağlarında dolanıyorum, yitirdim yarimi, aman aranıyorum. Gesi bağlarında üç top gülüm var, hey Allah'tan korkmaz, sana bana ölüm var.
Benim Ali Efendilerdenim. Eski şeyim Ali Efendiler. Anam Hatice, babam Mehmet. Kaynanam Hava, kaynatam Yusuf. Başka da yok. Okumuşluğum da yok, oturayım, konuşayım edeyim şey. Bir yere etmem, evde dururdum. Arkadaşlarını ben tutmam öyle.
Sevmem.
Yok.
Niye?
Kimse evimde dururum.
Genç, gençliğinizde diyor.
Ha, gençliğ, gençliğimizden ne bileyim unuttum gibi.
Hocam.
Vallahi unuttum oğlum, onları bana söyleme. On tane bebeğim öldü, hangisini hesap edeyim? Kocam iyiydi.
He, onu anlat.
Nazlım ağır. Bir şaplağını yemedim daha ya, kocam iyiydi. O alasını oynadım.
Ne oynardın?
E, tan yeğenim oyundan şimdi düğünde bile oynadım da fındık çıkmıyor ki gayrı. <laughs> Alaaddin beni seyrettirecekler öyle.
Gesi bağlarında üç topu gülüm var. Hey Allah'tan korkmaz, sana da bana ölüm var. Hey Allah'tan korkmaz, sana bana ölüm var.
Benim doğumum dokuz yüz kırk doğumlu, tevellütüm kırk beş yani. Küçük yazılmışız. Efendim mesela babam Rus'ta askermiş, kırkta doğmuşsun ben. Nurettin Ağa'nın, Mehmet Ağa'nın oğluyum ben. Çeleboğullardan.
kırk sekiz doğumluyum ben de. Haceli Hoca'nın torunu olurum, Mehmet Ağa'nın kızı olurum. Buraya geldik. Burada bir yuva kurduk. Çoluğumuz çocuğumuz oldu. Nişanlılı durduk iki sene, düğünümüz oldu.
Damlarda seyrettik, evet.
Sihir derdi inmezdi damdan.
Çalmak akıllıydı öyle, böyle dersin. Hal o zaman çalmak akıllıydı. Delikanlıydı. Efendime söyleyeyim. Bunu e, gözümden kestirdik, işte gittik geldik derken bazen bazı yerlerde sıkıştırdık, konuştuk. Efendime söyleyeyim. Karar verdik yani, herkes de köylüde duyduk yani bu Nizamettin Halise'yi istiyor gibisinde bulundular. Biz de gayrı çifte çubuğa gidiyor. Öğlenlediği geldiğince ahır görünme haline oralarda dolanıyorum, holta vuruyor damlarda, arkadaşlar da oluyor. Bazen arada bu dışarı çıktı işaret ediyor falan derken yuvayı kızdırdık velhasılı. Dümür saldık. Allah da yazdı. Efendime söyleyeyim. Nişanlandık. Kahvemiz neyse onlar içtiler. Bir müddet işte bir sene kadar sürdü. altmış üçün on ikinci aydan da düğünümüz oldu. Evlendik. Kayınbabam Mehmet vardı. Mehmet. Bunun babası Hacı Hoca'nın Mehmet derlerdi.
Haceli Hoca'nın Mehmet.
Oydu. Allah var çok. E, vardıkça geldikçe inanırsın yetmiş yaşında adam ayağa kalkardı. Öyle hürmet ederdi. Ben de Allah var ona saygı gösterdim. Efendim ondan başka bir de kaynanası vardı. Analığıydı onun. O da daha oturaklıydı. Güzel konuşurdu öyle. Efendime söyleyeyim. Çok severlerdi beni inanırsan. Yani yardımcı olurdum. Her şeylerine yardımcı olurdum.
Ben muhtarlık yaptım. Aşağı yukarı kırk yaşındaydım o zaman. seksenin beşinci ayında Emrullah diye bir arkadaşın yanında biz azalığa şey ettik. İkinci sene, ikinciyi şey ettiydi. İkinci devre kullandıydı. O zaman bizi oraya gittik. Efendim orada bizim aza olarak seçtiler. Ben ikinci azaydım. O da baş vardı Mehmet. O birinci azaydı. Bekir Ağa vardı. Bir diyeni Bekir derlerdi. Ebru abiyle olmuş. Abdullah Çavuş. Bunlarla beraber azalık yaptık. Doruklu işte yüksek manaya geliyor. Zirve. Evvelki e, ismi Zirve Köyü'ydü. Sonra da yetmiş beş miydi, yetmiş altıda mı Cevad Ağa vardı. Onun muhtarlığında bütün köyleri değiştirdiler. O zaman Doruklu koydular. Biz de Doruklu'yu çok manasını bilmediğimiz için biliyor musunuz? Sevmedik yani. O da zirvenin doruğu olmuş oluyor yani. Eteği oluyor yani zirvenin yüksek manası. Dorukluymuş manası oymuş.
Kimseler yanmasın, anam yansın derdime.
iki milyonda Barsama'da var, Çavuşağa'da. Gömeç tarafı yirmi üç milyon metrekare arazimiz var komplesi. Köyümüzün yüzde doksan dokuzu sigortalı bir emekli. Bir kişi emekli olmadan vefat etti. Onun harici emekli olmayan kişi yoktur köyümüzde. Yani aşağı yukarı elimizden geldiği kadar, aklımızın yettiği kadar. Şu anda e, yanlış bilmiyorsam beş tane de kadın emeklisi var çiftçilik yaptığı halde. altı yedi kişi de şu anda Bağkur yatırmakta. Yani bizim aslımız Kırım'dan gelme. E, Karakaya kasabası da bir kısmı öylesine e, Kırım tarafından gelip iki yıl Erzurum'da orada bir e, yeraltı şehri gibi mağaralarda kalmışlar. Ondan sonra da Kayseri'ye göç yapmışlar. Tabii Kayseri'ye göç olunca da e, Kayseri'de e, burası kırsal kesim olduğundan fazla bir şey olmamış burada. E, sülalelere barınamamış. Sülaleler burada da bölünmeler yapmışlar. Adana'ya göçme, göç yapmışlar. E, Bünyan tarafına göç yapmışlar.
Örneğin bir kendim, kendi sülalem İmamoğlu beşe bölünme. Erkilet'te var, aşağı mahallede. Turan şu anki mahalle oldu, eski belediye orada var. Ee, Bünyan e, Gergeme girişindeki caminin orada varlar. Ve Adana İmamoğlu'nda varlar. Tabii Kodaklar sülalesi vesaire bunun gibi. Örneğin bin dokuz yüz elli beşteki kıtlıkta e, buradan e, Adana'ya gidip oradan e, karnılarla arpa buğday getirmişler yemekler için. E, tarlalar sürmek için okuz getirmişler. Sülaleler birbirine devamlı yardım etmiş kaynaşma işinde. Halen de köyümüzde bu gibi şeyler imece usulü devam ediyor. Biz iki bin yılında derneğimizi kurduk. Doruklu Köyü Yaşatma Derneği. İşte kaynaşma, işte köylü, köyün dışında olan nüfusumuz çok fazla. Burada şu anda herhalde oturan yüz dört hane civarında. Ama genel olarak altı yüz haneye yakın Kayseri geneli. Bunun ağırlığı İstanbul. Yani Kayseri'yi saymıyoruz tabii. Muğla'da, Balıkesir'de, birkaç illerde, Antalya'da var sekiz on hane kadar. Çeşitli yerlere göç yapmışlar.
Gesi bağlarında dolanıyorum, yitirdim yarimi, aman aranıyorum. Yitirdim yarimi, aman aranıyorum. Bir çift selamına güveniyorum, gel otur yanıma, hallarımı söyleyeyim. Halımdan bilmiyor, ben o yarı neyleyeyim.
Ondan sonra gelirlerse Yasılay gelir. Hep gençlerine geliyor buraya bakıyor, iyi oluyor. Gidiyor, bildiği duaları okuyorlar. Öylelikçe bakıp bakıp gidiyor herkes. Hasta olan geliyor. Allah'ın izniyle bir şey kalmıyor. Burası ezel ezelden seçilmiş, ezel ezelden varmış ocak. Ta anamızdan, atamızdan, nesilden varmış. Buraya herkes gelip bakıyor. Ağzı elem, feşli olan nece yiğitler, nece delikanlılar. Nasıl ta Almanya'dan gelinler, kızlar gelip bakıyor. İyi olup gidiyorlar. Delikanlıydı, des delikanlı. Ondan sonra bacısını getirmiş tekrar geri Almanya'dan. Böyle açık sosyete. Ben dedim böyle açık sosyete olmaz buralarda. Başını kapayacak dedim. Böyle bir boncuklu yazma verdim. Bağladı başına. Ondan sonra güzelce şey etti. Baktı buraya, iyi oldular. Başı ağrıyormuş, feşliymiş. Hiç dili durmuş, gözü bakmış. Aslan gibi delikanlı. Benim oğlum da şeyden, Cılgalan'dan nişanlılıydı böyle. Akşamına geldi, dili durmuş, gözü bakmış. Serhat Hoca vardı, kulakları şimdi eski. Ondan sonra dedi ki şey dedi, gel nerede geziyorsun dedi. Ocağa baktıracağım dedi. Oğlan konuştu, baktı, sabahına geldi. Aman ne istersen hacının ayaklarının altını öpeyim diyor. Yok oğlum, Allah'ın işi dedim. Benim bir dileğim senden dedim, Cılgalana şey götür dedim. Peynir götür. Oğlum orada dedim, gelin kızım neyi var dedim. İkramın o olur. Ayıp diyorsun dedi. Ne dersen taşırım dedi. Onu aldı götürdü. Adam tekrar geri geldi, teşekkür etti. Ondan sonra geri burada piknik yaptı, gittiler. Bura benim kızımın evi. Kızımın evi. Buraya bize verdiler idi. İşte gelene gidene bakıyorduk. Ellerinden ne koparsa herkes de on lira, yirmi lira, elli lira verirdi. Biz de alırdık. İşte iyi kötü geçinirdik. Ama herif hasta olalı ben hiç bakmadım da hiç de gitmedim. De bıraktım, benim de vaktim yok. Yoksa buralar böyle miydi? Tertemiz. Kapısının önü pırıl pırılıydı.
Gesi bağlarında üç topu gülüm var. Hey Allah'tan korkmaz, sana da bana ölüm var. Hey Allah'tan korkmaz, sana bana Ölüm var. Ölüm varsa bu dünyada zulüm var. Atma garip anam beni dağlar ardına. Kimseler yanmasın, anam yansın derdime.
Küçükbaş hayvancılıkla uğraşıyorum. Aynı zamanda büyükbaş hayvancılık da var. Çiftçilik var. Böylece geçimimizi sağlıyoruz. Mevki olarak Dağılgan mevkisindeyiz. Şu anda koyunumuzun başındayız. Saat sabah dokuzda e, koyunumuz geliyor, yatak yerine yatıyor. E, saat dört buçuğa kadar istirahat ediyor. Dört buçuktan sonra da saat ona kadar yayılıyor. üç yüz elli baş koyunumuz var, damızlık. E, şu anda memnunuz küçükbaş hayvancılıktan. Koyunculuk e, nasıl söyleyeyim, verim almak için iğnelerini vaktinde aşılarını yaptıracağız. Düzenli aşılamalarını yaptırdığımızda koyun verimi iyi. Eğer ki düzenli aşı, aşılamalarını yaptırmazsak e, kuzu ölümlerimiz çok oluyor. E, bunlara dikkat etmek lazım. Koyunculuk e, zor meslek ama e, karlı bir iş. Sürekli yayılacak, devamlı. Şimdi büyükbaş hayvan gibi evde tonlarca yem, yemiyor yani bu. Bir çoban masrafımız var, o da e, normal yani. Köyde sürü olarak yok. Bir arkadaşım daha var Mehmet Aktaş diye. Onun da bir iki yüz elli kadar bir küçük başı var. Sürüde e, çobandan başka e, Hayvanımız çobanın yükünü taşıyor, azığını taşıyor. Ee, üstünde kürkümüz var. Akşam olunca kürkün içinde yatıyor tabii. Yatak yorgan yok. Ee, köpeklerimiz de kurt, e, kurdun gelmesini engelliyor. E, hırsıza e, şey yapıyor. Davarımızı uyku ölüm. Çobandan sonra da köpekler e, şeye giriyor, devreye giriyor. Şu ana kadar da hiç kurda vermedik. Yani e, köpeklerimiz de sağlam. Koyunumuz e, gündüz e, kavağın altında kölgede yatar. Akşam da istediği arkadaşta yatar yani. Koyunun yatacağı yer belli olmaz. Koyun kırpma mevsimi altıncı ayın on beşi gibi başlar. Erken olduğunda e, kırklık yürümez. Kirli olduğundan dolayı. altıncı ayın on beşine kadar yağmur yaş sırtından geçer, temizlenir. Bir de atkınlama deriz. Yağlanır, etlenir, atkınlar. Makinayla kırparız koyunları. Günlük e, elli altmış tane götürürüm, kırparım, akşam geri getiririm. Onu getirdiğimi geri buraya sürüye katarız. Tekrar geri elli altmış daha kırparım. Koçlarımızı kattık, damızlık koçlarımızı. Koçlar e, koç katımında süslenir. E, normalde koç katımı onuncu ay, onuncu ayın on beşi bizim bu iklimimizde. Yalnız kurban e, yaklaştıkça kuzu, kuzunun ebatı küçüldüğünden yaşı da tutmuyor. Erken kattık. Biz sekizinci ayın yirmi üçünde kattık. E, koçlar süslenir, boyalanır, boncuk takılır. E, bir de şöyle, koyunla geride takılır kalır. Çobanımız koçu sayar. Koç sayısı belli ise tereddüt yok. Koyunla sürüde takılır kalır geride uğraşırken koç. O renkler koçların rengi. Sayarsan koç belli olur içinde.